Evet arkadaşlar, Türk İslam Devletleri'ni anlatmaya devam ediyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nde kalmıştık, oradan devam edelim. Büyük Selçuklu Devleti 1040-1157 yıllar arasında hüküm sürmüştür. Şimdi bu Selçuklu Devleti'ne adını veren Selçuk Bey'in babası Dukak. Dukak, Oğuzların üç ok kolunun kınık boyundandır. Osmanlı kayı boyuydu, Bozokların kayı boyuydu. Bunlar üç okların kınık boyundan. Selçuk Bey'in babası kimmiş? Dukak Bey. Selçuk Bey sevgili arkadaşlar Oğuz Yabgu Devleti'nde subaşı idi. Yani ordu komutanı. Sü demiştik ya, asker, er anlamında kullanılır. Aynı zamanda ordu komutanı, ordu anlamında da kullanılırdı. Sü, subaşı yani ordu komutanı iken Yabgu'yla bilinmeyen bir nedenden dolayı araları açıldı ve beraberindekilerle buradan ayrılarak geldi Maveraünnehir bölgesine, Seyhun Nehri kıyısındaki Cent şehrine 960 yılında yerleşti. Sayıları tabii gittikçe arttı bunların. Ve bunlar Samanoğullarından, o bölgedeki Samanoğullarından yurt istediler. Onlar da Selçuklulara yurt olarak Buhara yakınlarındaki Nur kasabasını verdiler. Yurt olarak verdiler. Onlar da geldiler Arslan Yabgu. Arslan Yabgu bu Nur kasabasına yerleşti sevgili arkadaşlar. Şimdi Selçuk Bey tabii Samanoğullarının desteğini alabilmek için kızını da Samani Sultanı ile evlendirmiştir. Bu dönemde akrabalık ilişkiler önemli. Zaten demiştik ya hani Türklerde egzogami denilen dıştan evlilik önemlidir. Burada da Selçuk Bey kızını Samani Sultanı ile evlendirmiş ki akrabalık bağıyla onların desteğini alabilsin. Bu dönemde Selçuklular Samanoğullarının teşvikiyle aynı zamanda ne yapmıştır? İslamiyet'i de kabul etmişler. Yani Selçuklular bu bölgeye gelip yerleşip Samanilerle akrabalık kuruncaya kadar ne değiller henüz? Müslüman değiller. Samanilerin teşvikiyle ne yapmışlardır? Müslüman olmuşlardır. Sevgili arkadaşlar 999 yılında Samani Devleti yıkılınca Selçuklular önemli bir müttefiklerini ne yapmışlardır? Kaybetmişlerdir. 1009 yılında Selçuk Bey öldü. Selçuk Bey ölünce onun yerine Arslan Yabgu geçti. Arslan Yabgu Karanlara karşı isyan eden Ali Tigin'le anlaştı ve Buhara'yı ele geçirdi. Karanlara karşı kiminle ittifak yapıyor? Ali Tigin'le ve Buhara'yı ele geçiriyor. Gelişmeler üzerine Karahanlı hükümdarı Yusuf Kadirhan ile Gazneli Mahmut arasında Maveraünnehir mülakatı ya da Maveraünnehir görüşmesi denilen görüşme gerçekleşti. Görüşmeye Arslan Yabgu'yu da çağırıyorlar. Fakat Gazneli Mahmut Arslan Yabgu'yu tutuklatıp Hindistan'daki Kalincar Kalesi'ne hapsediyor 1025 tarihinde bu Maveraünnehir mülakatının ardından. Arslan Yabgu 1025'te hapsedildiği Kalincar Kalesi'nde 1032 yılında vefat etti sevgili arkadaşlar.
Şimdi bu arada bu olaylardan sonra Tuğrul ve Çağrı Beyler fiilen yönetimi ellerinde bulunduruyorlar ama amcaları Musa'yı Yabgu ilan ettiler. Tuğrul ve Çağrı Beyler, Musa Yabgu ve İbrahim Yınal'ın orduları Horasan'a gelip Gazneli Mesut'un ordusunu Nesa'da yenilgiye uğrattı. Sultan Mesut bölgeyi kime bıraktı? Selçuklara bıraktı. Dedik ya bu savaşlardan sonra işte Horasan bölgesindeki hakimiyetini ne yapıyor Gazneliler? Kaybediyor. Orada hakimiyet kime geçiyor? Selçuklara geçiyor. Gazneliler bu bölgeyi Selçuklara bıraktı. Bölgeden ne oldu? Kitlesel göçler yaşandı sevgili arkadaşlar. Gaznelilerden yeni yerler istenince Sultan Mesut bu sefer ordularını gene Selçuklar üzerine gönderdi. 1038 yılında yapılan savaşı da ne yaptı? Selçuklar kazandı ve Tuğrul Bey Horasan'ın merkezi Nişabur'a girdi. Artık Horasan'da hakimiyet kimde? Selçuklular'da sevgili arkadaşlar. Gazneli Mesut Selçuklara kesin bir darbe indirmek için bizzat kendisi ordunun başına geçti. Selçukların yıpratma faaliyetlerinin ardından Merv yakınlarında Dandanakan denilen yerde iki ordu karşılaştı. Ve 3 gün süren bu savaşı kim kazandı? Selçuklar kazandı. Selçuklar bu zaferi kazanınca, sevgili arkadaşlar bu zafer Selçukların tam bağımsız olduğu, Gazneli Devleti'nin de yıkılma sürecine girdiği dönemdir. Bu zaferin ardından Tuğrul Bey sultan ilan edildi. Şimdi Tuğrul Bey döneminde ne gibi gelişmeler oldu? Bu dönemde sevgili arkadaşlar hanedan üyeleri Mekran, Hürmüz, Kirman ve Umman bölgelerini ne yaptı? Selçuklara bağladı. Hani ülke hanedan üyelerinin ortak malı anlayışından dolayı hanedan üyeleri ülkenin çeşitli bölgelerine görevlendirdiler. Ve hanedan üyeleri de Mekran'da, Hürmüz'de, Kirman'da, Umman'da ne yaptı? Selçuklu hakimiyetini sağladılar. Tuğrul Bey sevgili arkadaşlar Çağrı Bey ile çıktığı seferde Harezm bölgesini ele geçirdi. İbrahim Yınal komutasındaki ordular Rey şehrini ele geçirdi ve Tuğrul Bey bu sefer başkenti nereye taşıdı? Rey şehrine taşıdı sevgili arkadaşlar. Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış ve İbrahim Yınal Bizans ve Gürcü müttefik kuvvetlerini Erzurum yakınlarındaki Pasinler Ovası'nda yapılan Pasinler Savaşı'nda 1048'de yenilgiye uğrattı. Ve hemen şunu belirteyim burada arkadaşlar. Pasinler Savaşı Türklerle Ermenilerin ilk temasıdır. Pasinler Savaşı Türklerle Ermenilerin de ilk temasıdır. Çünkü Bizans ordusunda Ermeniler de yer almıştır. Dediğim gibi Bizans ve Gürcü müttefik kuvvetleri var. Bunun içerisinde Ermeniler de yer almıştır. Şimdi bu savaşta Gürcü kralı Liparit esir edilmiş. Ancak bir şartla serbest bırakılmıştır. İstanbul'daki yıkık bir caminin onarılması ve bu camide hutbenin Tuğrul Bey adına okutulması şartıyla Gürcü kralı Liparit'i ne yapmışız? Serbest bırakmışız. İstanbul'daki yıkık bir caminin onarılması ve hutbenin Tuğrul Bey adına okutulması koşuluyla. Şimdi Tuğrul Bey döneminde sevgili arkadaşlar Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah çağrıda bulunuyor. Tuğrul Bey Bağdat'a girip 1055 yılında Bağdat seferini gerçekleştiriyor. Bağdat'a girip Şii Büveyhoğulları devletine ne yapıyor? Son veriyor sevgili arkadaşlar. Ve Abbasi halifesi Tuğrul Bey'e Rükneddin, Rüknü't Devle ünvanlarını vermiş. Ayrıca kızını da ne yapmıştır? Tuğrul Bey'le evlendirmiştir. Ardından Halife Bağdat minberlerinde Tuğrul Bey adına hutbe okunmasını da emretti. Şimdi bununla Sultanı İslam dünyasına yaptığı hizmetlerden dolayı ne yapmış oluyor? Tuğrul Bey'i ödüllendirmiş oluyordu. Şimdi böylece İslam dünyasının önemli bir bölümünde Tuğrul Bey'in adı ve otoritesi egemen oldu mu? Oldu. Tuğrul Bey'in adı ve otoritesi egemen oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar, İslam tarihinde ilk defa Tuğrul Bey zamanında halifenin yetkileri bir anlaşmayla sultana devredilmiş. Kendisi sadece ümmetin dini lideri olarak kalmıştı. Buna göre biri dini lider, diğeri din işleriyle, diğeri devlet işleriyle uğraşan iki lider İslam dünyasını idare ediyordu. Yani Tuğrul Bey halife ile yetkileri ne yapmıştı? Paylaşmıştı sevgili arkadaşlar. 1060 yılında Çağrı Bey, 1063 yılında da Tuğrul Bey vefat etti. Tuğrul Bey'in ölümünden sonra Tuğrul Bey'in oğlu olmadığı için onun yerine Çağrı Bey'in oğlu Alparslan Selçuk tahtına geçti. Tabii Tuğrul Bey aslında tahta kimi vasiyet etmişti? Çağrı Bey'in büyük oğlu Süleyman'ı vasiyet etmişti. Fakat Alparslan Süleyman'ın hükümdarlığını kabul etmedi. Arslan Yabgu'nun, bu arada Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış da sultanlığını ilan etti. Alparslan önce Kutalmış'ın isyanını bastırdı ve Rey de tahta çıktı. Yani kardeşi Süleyman'ın, abisi Süleyman'ın hükümdarlığını kabul etmediği gibi o sırada Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış da isyan edip sultanlığını ilan etmiş. Onun da şeyini bastırmış, yenmiş ve Rey de tahta çıkmış Selçuklu hükümdarı olarak. Tabii Alparslan tahta çıkınca İran kökenli Nizamül Mülk de vezirliğe getirmiştir. Nizamül Mülk hem Alparslan hem de Melikşah'a vezirlik yapmış önemli bir devlet adamıdır, İranlıdır. Hatta Nizamül Mülk bu dönemde Siyasetname adlı önemli bir eser kaleme almıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi Alparslan döneminde Kafkasya ve Azerbaycan'da birçok önemli kaleyi ne yaptı? Ele geçirdi. Sonra Doğu Anadolu'ya girdi ve Hristiyanların Doğu Anadolu'daki en güçlü kalesi sayılan Ani Kalesi'ni 1064 yılında ne yaptı? Ele geçirdi ve ardından Kars'a girdi. Sevgili arkadaşlar, Alparslan Ani şehri anısına bir para bastırdı. Bir müddet sonra da Ani şehrini Şeddadilere kiraya verdi.
Böylece ne yaptık? Doğu Anadolu'ya girdik. Kars'a bugün 40 kilometre mesafede önemli bir ören yeridir. Tarihi 7-8 tane medeniyetin izlerini taşıyan önemli bir tarih diyarıdır Ani şehri. Ve Ani ören yeri 2018 yılında sevgili arkadaşlar UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'na ne yapılmıştır? Dahil edilmiştir. Alparslan 1064'te Ani'yi aldıktan sonra 1065'te Kıpçaklar hakimiyeti altına aldı. 1067 yılında kardeşi Kirman Meliki Kavurd'un çıkardığı isyanı bastırdı. Ardından Alparslan 1071 yılında Romen Diyojen, Bizans İmparatoru Romen Diyojen ile Malazgirt Meydan Muharebesi'ni yaptı. Muş'un Malazgirt Ovası'nda Romen Diyojen'le Bizans İmparatoru Romen Diyojen ile Alparslan arasında Malazgirt Meydan Muharebesi meydana geldi. Alparslan'ın galibiyetiyle büyük bir zaferle sonuçlandı. Bu galibiyetten sonra Selçuklulara ne oldu? Anadolu kapıları açıldı. Ve Halife Kaim bi Emrillah'ın bu fetihten sonra Alparslan'a verdiği ünvan da nedir? Ebul Feth, yani fetihler babası. Kaim bi Emrillah Alparslan'a Ebul Feth ünvanını vermiş, onu taltif etmiştir. Bu da önemli bir gelişmedir. Ve bu savaş sevgili arkadaşlar yurt açan savaş diye anılır. Anadolu'nun kapılarını ne yapmıştır? Türklere açmıştır. Alparslan döneminde ayrıca Ahlat, Meyya Farikin yani şimdiki adıyla Silvan ve Amit yani şimdiki adıyla Diyarbakır'da ele geçirildi. Alparslan Malazgirt Zaferi'nin ardından sevgili arkadaşlar Maveraünnehir üzerinden sefere çıkmış ve bu sefer sırasında bir emir tarafından öldürülmüştür, şehit edilmiştir maalesef. Alparslan'ın yerine oğlu Melikşah geçti. Sevgili arkadaşlar Melikşah tahta geçtikten sonra ilk iş olarak Veziri Nizamülmülk'ü Bağdat'a göndermiş ve orada adına hutbenin okunmasını sağlamıştır. Tuğrul Bey'in adını okunuyor diye birçok yerde. Şimdi artık Bağdat'a gidip Nizamülmülk oralarda da kimin adına hutbe okunmasını sağladı? Melikşah adına. Bu arada Selçuklu sınırına saldıran Karahanlılar ve Gazneliler üzerine yürüdü. Onları barışa zorladı. Ardından da amcası Kirman Melik'i Kavurd'un isyanını 1073 yılında bastırdı Melikşah sevgili arkadaşlar. Başkenti bu sefer de Rey'den nereye taşıdı? İsfahan'a taşıdı. İsfahan'a nısfı cihan diyorlar. Yani cihanın yarısı. Nüfusu çok kalabalık olduğu için dünyanın yarısının orada yaşadığına inanıyorlar. Onun için de nısfı cihan diyorlar. Cihanın yarısı İsfahan. Artık Selçuklu'nun yeni başkenti neresi? İsfahan. Kutalmışoğlu ve bazı Türkmen reisleri bu dönemde Batı Anadolu'ya seferler düzenlemiş sevgili arkadaşlar. İzmit civarına kadar gelmişlerdir.
Atsız adlı bir Türkmen beyi Suriye'yi fethetmiştir. Gene bu dönemde Fatimilerden Kudüs'ü almış ve Suriye'yi kardeşi Tutuş'u vermiştir. Tutuş Suriye'ye yerleşmiştir. Artuk Bey Yemen, Hicaz ve Aden'i Selçuklu topraklarına katmıştır. Melikşah da çok genç bir yaşta, 37 yaşında bir av dönüşü zehirlenerek öldürülmüştür. Melikşah'ın ölümünden sonra eşi Terken Hatun 5 yaşındaki oğlu Mahmut'u tahta çıkarabilmek için ne yapmış? Hazineyi askerlere dağıtmış ve bu tarihten sonra bir fetret devri yaşamıştır. Yani 1091 ile 1118 arası bir fetret devridir Selçuklu tarihinde. Berkiyaruk ile başlayan fetret devri sevgili arkadaşlar Sultan Sencer'le son bulmuştur. Şimdi Sultan Sencer tabii bu taht kavgalarından sıyrılıp tahta çıkmış ama onu bekleyen iki tane sorun var. Biri Haçlı, biri de Moğol tehlikesi. İki tane tehlike var. Sultan Sencer önceliğini kime vermiş? Moğollara vermiş. Ve önce Doğu Karahanları kendisine bağlayarak Seyhun Nehri civarına kadar ulaşmış. Fakat 1141'de Moğol Karahitaylarla yaptığı Katvan Savaşı'nı kaybetmiştir. Yapılan bu savaşta hayatının ilk yenilgisini almıştır Sultan Sencer. Ceyhun Nehri'nin ötesinde kalan ve Çin hududuna kadar uzanan topraklardaki bütün hakimiyetini, bütün ülkelerini, topraklarını ne yapmıştır? Maalesef kaybetmiştir. Katvan bozkırlarında yapılan bu savaş mağlubiyeti Selçuklu ve İslam dünyası açısından ağır bir darbe olmuş. Aynı zamanda Türkistan toprakları, bakın aynı zamanda Türkistan toprakları ilk defa putperest bir kavmin hakimiyet sahasına dahil olmuştur. Yani o dönemde Türklerde hiç putperestlik olmadı. Hiçbir putperest topluluk Türkistan coğrafyasına hakim olmadı. İlk defa bu Katvan yenilgisinden sonra bir putperest topluluk Türkistan'ı ne yapmıştır? Hakimiyet sahasına dahil etmiştir. Ve bu durumdan yararlanmak isteyen Gur hükümdarı Alaaddin Hüseyin'i yenip Sultan Sencer Katvan'daki o şeyi unutturmuş, itibarını yeniden yükseltmiştir sevgili arkadaşlar. Şimdi 1153 yılında devletin asli kurucusu olan Oğuzlar. Biliyorsunuz dedik ya Selçuk Bey'in babası Dukak Oğuz'un üç ok kolunun Kınık boyuna mensuptur. Yani Selçuklu'yu asıl oluşturanlar Oğuzlardı. Fakat devletin asıl kurucusu olan unsurlar Oğuzlar ama devlet yönetiminde kim söz sahibi? İranlılar söz sahibi. Önemli konumlara İranlılar geliyor. Ayrıca bu önemli konumlara gelen İranlı yöneticiler Oğuzlar üzerinde bir vergi baskısı kuruyorlar. Bu vergi baskıları yüzünden, ağırlaşan vergiler yüzünden Oğuzlar kendi kurdukları devlete ne yapıyorlar? İsyan ediyorlar ve sevgili arkadaşlar bu isyan sonucunda Oğuzlar Sultan Sencer'i hapsettiler. 3 yıllık bir esaret var. 3 yıllık esaretin ardından başında bulunduğu devleti ne yapmak istiyor? Kurtarmak için Bir girişimde bulunuyor ama Sultan Sencer yaklaşık 71-72 yaşlarında 1157 tarihinde vefat ettiği için Selçuklu Devleti de onunla birlikte tarih sahnesinden maalesef silinmiştir sevgili arkadaşlar. Şimdi Selçuklu Devleti dedik ya ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı var. Bu anlayıştan dolayı hanedan üyeleri çeşitli yerlere yönetici olarak görevlendirilmiştir. Bunlar da zaman zaman bağımsız devletler kurmuşlardır. Bunlardan biri Irak ve Horasan Selçuklular'dı sevgili arkadaşlar. 1119-1194 yılları arasında hüküm sürmüştür. Şimdi Irak ve Horasan Selçukları. Muhammed Tapar'dan sonra yerine gelen oğlu Mahmud Büyük Selçuklu tahtına çıktı. Bu sırada Horasan Meliki olan Sencer, sonradan Selçuklu'nun başına geçecek Sultan Sencer, Mahmud'u tahttan indirip himayesi altına aldı. Daha sonra da Mahmud'un merkezi Hemedan olan Irak Selçuklu Sultanlığı'na getirirken kendisi de Büyük Sultan unvanıyla nerede tahta oturdu? Merv'de tahta oturdu sevgili arkadaşlar. Irak Selçuklu tahtına Mahmud'dan sonra gelen Muhammed, II. Tuğrul ve Mesud zamanları iç karışıklıklar ve dünya devleti kurmaya kalkışan, arazi zaptına girişen Bağdat halifeleriyle mücadele halinde geçti. Ve iyice zayıflayan Selçuklu idaresinde son hükümdar 3. Tuğrul zamanında fiili iktidar artık Musul, Azerbaycan, işte Fars atabeylerine geçti. Yani Sultan Tuğrul'un döneminde ne yaptı? 3. Tuğrul döneminde yönetim artık atabeylerin eline geçti. Sultan Tuğrul'un Harzemşah Tekiş'e mağlup olarak ölmesi ve onun toprakları kime intikal etti? 1194'te Harizmşahlara intikal etti sevgili arkadaşlar. Gene Selçuklu topraklarında hanedan üyelerinin kurduğu bir diğer devlet Kirman Selçukları 1048 ile 1187 yılları arasında hüküm sürmüştür. Tabi bu devleti kuran Çağrı Bey'in oğlu Kavurt'tur. Çağrı Bey'in oğlu Kavurt, Kirman Selçuklularının neydir? Selçukluların Kirman kolunun başıdır. İran'ın güneyindeki Kirman'dan başka Fars, Hürmüz ve Umman'ı da ne yapmıştır? Kavurt fethetmiştir. Kavurt Büyük Selçuklu Devleti'ne sevgili arkadaşlar 3 defa isyan teşebbüsünde bulunmuş. Bunlardan ilk ikisi kardeşi Alparslan'a karşıdır. Ama Kavurt'un asıl mühim teşebbüsü Melikşah'ın saltanatının başlangıcındadır. Hemeden civarında 3 gün süren çetin bir savaştan sonra ne yapmıştır? Kavurt'un ordusu bozulmuş ve kendisi de yakalanarak öldürülmüştür. Ve 43 yıl süren ve Kirman Selçukluları tarihinin kuruluş ve yayılış devri adı verilen bu devirden sonra kısmen bir sükunet dönemi, nispi sükunet dönemi devri denilen bir dönem gelir. 95 yıl süren bu devirde 8 tane hükümdar başa geçmiştir. Bu başa geçen hükümdarlar tabii kime bağlı kalmış arkadaşlar?
Selçuklulara bağlı kalmıştır. Bir ara bölge Gurluların hakimiyetine geçmiş ama Türkmen başbuğlardan Dinar devlete ne yapmıştır sevgili arkadaşlar? Son vermiştir. Evet, Büyük Selçuklara bağlı hanedan üyelerinin kurduğu bir diğer devlet 1069 ile 1118 tarihleri arasında hüküm süren Suriye Selçuklularıdır. Suriye Selçuklu meliki olan Tutuş, sultanlığını ilan ederek Berkiyaruk üzerine yürümüş fakat 1095'te Berkiyaruk'a yenilmiştir. Oğullarından Rıdvan Halep'te, Dukak Şam'da hakimiyetlerini ilan etmiştir. Bu Halep hakim olan Rıdvan Haçlılarla mücadele etmiş, bir ara Güney Anadolu'ya kadar ne yapmıştır? İlerlemiştir. Ve 1118'den itibaren hakimiyet tamamen bölgedeki kimin eline geçmiştir? Atabeylerin eline geçmiştir sevgili arkadaşlar. Şimdi Atabey dedik. Atabeylik müessesesi İslam dünyasına kazandıran Selçuklulardır. Melik denilen şehzadelerin devlet yönetimine hazırlanmasında önemli rolü olan Atabeyler zaman zaman da kendi bağımsız atabeyliklerini kurmuşlardır. Bunlardan biri Salgurlular. 1147-1287 yıllar arasında hüküm sürmüştür Salgurlar. Bunlar Oğuz'un Salgur ya da Salur boyundan Atabey Sungur tarafından kurulmuştur. Mensup oldukları boydan dolayı Salgurlular ya da İran'ın güneyindeki Fars bölgesinde de hakimiyet sürdüğü için, orada kurulduğu için de Fars Atabeyliği diye de geçer. Yani kurucu boyun adından dolayı Salgur, kurulduğu coğrafyadan dolayı da Fars Atabeyi olarak bilinir. Atabey Sungur tarafından kurulmuştur. Bu Atabeyliğin merkezi Şiraz'dır. Şiraz bu bölgeye İlhanlılar gelip bölgeye hakim olunca bu Atabeylik'te ne yapmıştır? İlhanlıların hakimiyetiyle birlikte sona ermiştir sevgili arkadaşlar. Gene bir diğer Selçuklu topraklarında hüküm süren bir diğer Atabeylik İldenizliler. 1146-1225 tarihleri arasında hüküm sürmüştür. Bu da Kıpçak Türklerinden Şemseddin İldeniz'in kurduğu bir atabeyliktir. Merkezi de Tebriz'dir. Bir müddet sonra Azerbaycan'ın dışında Irak, Hemedan ve İsfahan'a da hakim olmuşlardır. Bu atabeyliğe de Celaleddin Harzemşah Tebriz'i ele geçirmiş ve son vermiştir. İldenizler ya da Azerbaycan Atabeyliği diye de bilinir sevgili arkadaşlar. Celaleddin Harzemşah tarafından Tebriz ele geçirilince son bulmuştur İldenizliler. Bir diğer Atabeylik Bekteginoğulları. 1146-1232 tarihler arasında hüküm sürmüştür Bekteginoğulları. Bu da Musul Atabeyi Zengin'in valilerinden Bektegin'in oğlu Zeynettin Ali Küçük tarafından kurulmuştur. Zeynettin Ali Küçük tarafından kurulmuştur ve bu beyliğin merkezi de Erbil'dir. Onun için Bekteginoğulları ya da Erbil Atabeyliği olarak da bilinir. Şehrizor, Hakkari, Hilvan bölgelerinde ne yapmıştır? Egemen olmuşlardır sevgili arkadaşlar. Bu beylik, Atabeylik Kökböri tarafından 44 yıl başarıyla yönetilmiş.
Türkiye Selçuklularına bağlı kalmış. Ölünce de vasiyeti gereği Erbil kime bırakılmış? Abbasilere bırakılmıştır sevgili arkadaşlar. Börililer ya da Şam Atabeyliği bir diğer Atabeyliğimiz 1128-1254 yılları arasında hüküm sürmüştür. Bu Suriye Selçuklularının Şam kolu Atabey Tuğtekin tarafından yönetiliyordu. Onun ölümünden sonra Tacülmülk Böri yönetimi ele geçirdi. Ancak ne yapamadı? Başarılı olamadı. Bu Atabeyliğe Musul Atabey'i kim son verdi? Nurettin Mahmud Zengi son verdi. Evet, Nurettin Mahmud Zengi demişken Zengiler. Bir diğer Atabeyliğimiz Zengiler. En güçlülerinden biri, Haçlılarla ciddi mücadele veren bir Atabeylik Zengiler. Zengiler de sevgili arkadaşlar 1128 ile 1254 tarihleri arasında hüküm sürmüştür. Bu beyliğin de Melikşah'ın Halep valisi Aksungur'un oğlu İmadettin Zengi'nin Musul valiliğine getirilmesiyle kuruldu. Yani bu Atabeyliğin kurucusu da kimdir? İmadettin Zengi'dir. Musul Atabeyliği diye de bilinir Zengiler. Bu Atabeylik Haçlarla yaptıkları mücadelelerle az önce de dedim ya ön plana çıkmıştır. Urfa'daki Haçlı Kontluğuna son verilince Avrupalılar ne yapmışlar? Haçlı seferleri düzenlemişlerdir. İmadettin Zengi'nin ölümünden sonra Atabeylik Musul ve Halep kolu olmak üzere ikiye ayrılmış. Musul, Halep. Halep'teki Nurettin Mahmud Zengi Haçlılara karşı başarılı mücadeleler vermiş. Şam'daki Börileri kendine bağlamış ve Haçlılarla işbirliği yapan kime? Fatimilere darbe indirmiştir. Nurettin Mahmud Zengi ölünce sevgili arkadaşlar onun Atabeyliği Eyyubilere intikal etmiştir. Ve İlhanlıların bölgeye gelişleriyle birlikte de hakimiyetleri tamamen sona ermiştir. Önemli bir atabeyliktir Zengiler. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizi de burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde Türk İslam Devletlerinde kültür ve uygarlık konusuyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.